Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Eren ve karşımdaki de Halil.
Ben evet.
Artık ezberlediniz ya. Söylememe gerek bile yok.
Başladım ama.
Coop bir oyun oynuyorsam Halil'le oynuyorumdur abi. Başka kimle oynayacağım?
Aynen. Of.
Abi öyle bir kraker tıkınıyorum ki şu anda. 136 gram. Bakkala daha büyüğü yok mu dedim. Ebesinin amı dedim.
<laughs> Sıradayım bak.
<laughs> Daha sıra numarasını almadım piç. Nerede bu banka genel müdürü? Menajer diyecektim az kala.
Burada.
Abi yalnız yok. Adam yok. Ben yokum dedi gitti.
Nereye gidiyorsun?
Aa oradaymış, tamam.
Başlatıyorum.
Dur başlatma dur.
Otur otur. Otur. Amık otur otur. Yat da geber amık.
Otur.
Bağla.
Bağlıyorum. Bağlıyorum.
Ben bağlayacağım. Bağlamışsın amık. Kartını al.
Kartını aldım. Hadi gidelim.
Hard yapacaktım. Eren sağ olsun. Easy aldırttı.
Aa, oyun zaten hard amına koyayım. Normalde sanki overkill gibi hissediyorsun.
Ha, laptop buldum. Laptop buldum.
Dur şey oynayalım. Çekil CS.
Ekrana vuruyorum, bir şey olmuyor.
Çekil CS oynayalım. Hadi. Hadi.
<laughs> Senin ekran daha büyük ama. Neyse. Ama ne yapıyoruz lan biz?
Chinese yeni takım elbise almış. Hayırlı uğurlu olsun.
O ben miyim?
Ha.
Yok, ben Dallas'ım.
Oğlum ben Chinese'a diyorum. <laughs> Geri zekalı bu güvenlikler ya.
Oh.
Elimde tabanca var, adam teslim ol diyor. Sanki olacağım.
Oyun kup tek kişilik de var.
Yani, oyunu incelemek gerekirse grafikleri doyurucu. Grafikleri doyurucu, mantı yemiş kadar oluyorsunuz. Ondan sonra
Payday 2 çekecektik.
Payday 2 çekecektik evet, ama Payday 2 amına kodum herifler. Coop oynamamanız için elinizden geleni yapmış herifler.
Lan ne vuruyorum be.
Haksız mıyım Halil?
Haklısın.
Adamlar coop oynamamam <laughs> için elinden geleni yapmışlar.
Yani.
Oraya play coop yazacaksın abi. Aynı Heist'teki gibi, Payday Heist'teki gibi.
Ölüyorum ölüyorum.
Ölüyorum ben.
Ölüyorum ben.
<laughs> Hassiktir, ben de ölüyorum.
Eren'le oha.
Oha.
Yuh.
Toplu seks için gelmişler.
Abi botlar bizden daha güçlü yalnız oyunda. Öyle bir özelliği var.
Aynen.
Ve oyunda silah tutuşu o kadar gerçekçi ki Payday 2'de sanki gerçek silah tutuyormuş gibi hissettim.
Yani.
Hani hissi vermişler abi.
Biri bana vuruyor.
Ben
Hey kızlar. Otur. Seni bağlayacağım.
Payday'den oynanış hakkında da bahsetmek gerekirse cidden oyun güzel.
Ama
Almanızı tavsiye ederim. İndirimdeydi fakat bitti indirim.
Summer sale.
Summer Sale, evet.
Amına koyayım ben. Ne çabuk bitti.
Cümlelerimi tamamlayıp benden daha havalı olduğun için teşekkür ederim Halil.
Ben bir şey yapmadım.
Tamam hadi. Aa, Wolf gerizekası düş. Aha, astronot. Toplu seks var burada, çabuk gel.
Geliyorum.
Ah, düştüm.
Astronot.
Düştüm.
Yeah.
Biri Wolf'ü kaldırsın.
Ben kimi kaldırıyorum?
Sen beni kaldırdın. Ah, ölüyorum. Ah. Amına koyayım, bu ne biçim bir banka soygunudur ya. Gelmişiz en kötü adamlarla banka soygununa.
Allah.
Bizden iyi oynuyorlar.
Ben para çekeceğim, beni koru.
Gerçi bizden iyi oynuyor oçlar da. Ben ünleme doğru gidiyorum. Ah, yeni nesil oyunlarda da hep ünlem. Görev ünlem abi.
Aynen.
Daha önceden de var olmuş olabilir. Orayı tam bilmiyorum ama.
Kaç FPS alıyorsun?
23, 22. Neden bu kadar düştü?
Ben de 22 alıyorum.
Videoda olduğumuz için galiba.
Ama
Ah! Sürekli vuruluyorum ya.
ne yapıyorsun sen?
Şu bilgisayarı gel bir FL.
<laughs> Böyle.
<laughs> Şu bilgisayarı bir FL.
Öleceğim ben ama. Vuruyorlar.
Ben de öleceğim.
Laptopu vur kaç. Ama. Aha, astronot değil. Umut çekil, kafanı çek.
Şu an krakeri ablam ele geçirdi.
Lan. Al sen al.
Ah, toplu seks var.
Bu kim lan? FBI. FBI. O lambayı kırdım.
Çabuk gel, götümü koru, şunu tamir ediyorum. Aa, bak abi şunu tamir ediyorum, adam gelip vuruyor.
Geliyorum.
3, 4, kesin keskin nişancı o. 5.
Aynen.
5 kere vurdu orospu çocuğu. Nerede, onu ben öldüreceğim.
Öldürdüm. Kafasından vurdum. Düştü.
Sağ ol.
Tek mermiden de.
Ne oldu? Cephaneniz mi bitti polis beyler? Officer.
Polis.
Ah düştüm. Ha siktir, <laughs> hava atarken göt oldum yalnız.
Adına vurdum.
Kardeşimin intikamı. Tipini siktimin Wolf'ü yardım ediyor bana. Maskesini siktiğim.
Sen kime vurdun? Oha.
Kim düştü?
Ben bir şey yapmadım.
Sen mi düştün? Oha amına. Sen bile düştüysen. Ben Chines'ı falan koruyorum. Sonra neden yardım etmedi falan filan deme de. Ah!
O canım full.
Sikim şu keskin nişancılar olmasa oyun çok güzel olacak.
Böyle. Amık eğil eğil.
Yalnız Skype'la ses nasıl geliyor bu programda hiç denemedik.
Aynen.
Action adlı programda. Programı paylaşacaktım, paylaşmayı unutmuşum. Adı Action.
Evet.
Action diye de yazılıyor.
Aksiyon.
Action diye de yazılıyor. Söyleyeyim de.
Aksiyon.
Sonra Action...
Aksiyon. Kapı açıldı kapı.
Sus sus. Açıldı mı? Hülo, doluşun şuraya.
Eğil eğil. Polise eğil işareti yaptım amık.
Eğiliyorlar bazen.
Yardım etsen aç.
Oyunda amnezyayı da çekeceğim. Pardon, amnezyayı da çekeceğim. Ve bu son seri olacak. Bitirene kadar başka bir şey de çek.
Bu inceleme mi olacak seri mi?
Yok, bu seri olacak. Bence seri olur da bu. Ne söyleyeceğimi unuttum. Ha, ben başka bir oyun daha çekemem çünkü Far Cry 3 var.
Aa, Amık.
Far Cry 3 var abi. Amnesia çekeceğim. Slender çekeceğim. Daha bir sürü şey var sayamayacağım. Daha yeni bir oyuna başlamayı düşünmüyorum. Çünkü bunları nasıl bitireceğimi hiç yani şey yapamıyorum.
Arkandayım aç.
Cümlelerimi tamamlasana uç. <laughs> Ah. Sikiyorlar. Sikiyorlar. Lan bağlıyorlar.
Oha.
Kelepçeliyor orospu çocuğu. Orospunun evladı hem öldürdü hem kelepçeledi lan. Sen mi bana yardım ediyorsun?
Hı hı.
Eyvallah. Şimdi bu silahı aldırttınız bana, helal olsun. Şuraya bir tane ammo pack koysana.
Abi cephanemiz çok bitecek burada.
G'ye basınca koyuyor.
Bana bu oyunda fazla iyi hissettirmemiş. Hani diğer oyunlara göre hissettirmiş silah tutumunu ama Payday 2'de tamamen böyle ağırlık falan filan.
Aynen. Dışarısı kaç.
Grafikleri daha da dolgunlaştırıcı yapmışlar. Çok daha güzel olmuş. Çok daha seksi olmuş oyun. Arkadan nasıl geliyor bunlar?
Ne? Aa, asansörden. Asansörü nasıl açtılar? O sorun.
Yalnız <laughs> asansör bomboş. Oyunun yapay zekaya bak.
IP iple geliyor. IP diyorum ya.
Oyunun yapay zekaya bak diyorum. Oyunun yapay zekası güzel. Oyunun sesi şu an benden fazla geliyorsa
Sikko anladım.
diyeceğim çekse sike geldik. Options, sound. Biraz düşüreyim şunu.
Gel ateşli yere.
4, 4.
Ama bir tanesini yakmayı unutmuşum.
Bunu o kadar da profesyonel oynayamıyoruz. Söyleyeyim. Bu Ammo Pack'ten düşmanlar da yararlanabiliyor mu? Galiba onların mermisi bitmiyor.
Bitmiyor evet. Sınırsızmış.
Neresine sokuyorsa o kadar mermiyi.
Oha, pompalıyı soktu bana.
Abi şu an hiç Far Cry 3 çekemem. Far Cry 3 çekeceğim mi demiş de birisi.
Multiplayer oluyor mu ki?
Oluyor.
Ben de indiririm.
Coop'u falan var. Ama korsan var mı bilmiyorum. Ben Far Cry 3'ü korsan aldım. Korsan indirdim.
Ben de korsan aldım.
Onu da söyleyeyim. Söylemekten çekinmem ben. Ama bu Payday orijinal.
Sesim hep şey oldu ama.
Payday orijinal.
Payday The Heist.
Far Cry 3'ü de
Steam'inizi ekleyebilirsiniz. Benim ismim Dark Alert. Alt yazarım.
benim ismim de Fight 013 küçük harflerle.
01 değil mi?
013. Hasikim. Cephane bitti. Ya abi ya tam da koridora giderken düşürüyor piçler. Gel de kurtar. Tam o koridora girerken düşürüyor piçin evladı. Şu an inek gibi kraker tıkınıyorum.
Ben öleceğim. Beni kurtarsan.
Tamam.
GTA 4'e başlayabilirim dedim. Halil sağ olsun her an başlayabilirim de.
Öldüm. Yardım atoç.
Tamam. Başlayabilirim de dedim ama GTA 4'ü kaldıracak kadar bu sefer. Hani GTA yok kaldırıyor da GTA 4.
Benimki bile kaldırıyor lan.
Şöyle bir sorun var. Beni kurtarsana. Oç 5 saniye. Heh. GTA 4'ü kaldırıyor, o sorun değil de.
Sniper'ı sokuyor adam.
Kasmadan da oynayabiliyor. O hani GTA 4'ün ağırlığı benim hani hayatımdaki şeylere falan filan. Anladınız yani siz onu. GTA 4'ü çekemeyecek kadar doluyum. Kısaca böyle. Niye amcık gibi uzattım ki?
Ha, çekersen kasar tabi. Benimki kasıyor.
Ha, çekersen her an kasabilir. Ben de Halil'in Steam'inden <laughs> yararlanıp oynuyorum oyunu.
Ne zaman girdin amık?
<laughs> Gece.
Oha. Oha. SWAT şeyi. Kalkan var.
Aa, gel gel odaya gel. Eridi.
Geliyorum.
Ne kadar güzel açıklama. Odaya gel eridi. Kaç dakika oldu lan?
Hareketime baksana, güzel mi? Bu benim özel hareketim.
O değil de kaç dakika oldu acaba?
Parayı çök.
Yalnız Mount and Blade Warband'ı ben çekmiştim 720 kalitesinde. Sonra o YouTube'a yükleyince YouTube kendi kafasına göre sik sik işler yaptığı için 480'e düşmüş. Normali 720'dir. Ama YouTube yüzünden böyle mal durumlara düşüyoruz. Hepinizden özür dilerim.
Nasıl bir para yeridir ya? Kasa falan yok.
Aynen, adamlar direkt çalın beni demişler. Hop, adam parayı nasıl topluyor jet gibi. Adamın <laughs> parayı toplayışı görsen. Para kalmasın.
Aa, kasa var herhalde. Biz direkt erittik.
Hop. <laughs> Adamın parayı çekişi görsen ilerleyeceğiz.
Ne yapacağız lan burada?
Şurada falan olabilir bir şeyler, dikkat et. Açık kasa varsa.
Aa, kasa açıldı. Astronot var. Canım çoğaldı.
Nerede o?
Level atladım.
Aa, astronot piç.
Göremiyorum. Kör oldum.
Biz ona kendi aramızda astronot diyoruz.
Astronot. Yok. Adamlar tarıyor resmen.
Şu kalkanlıya da süvari adını koymak istiyorum. Halil uygun mu?
Hı hı.
Süvari tamam. Bunlara da Rüzgar'ın oğlu diyelim. Adam o kadar hızlı koşuyor. Bir de kalkanı var. Team Fortress 2 de çekeriz bugün. Öylesine. Noobluğumu tüm dünya görsün. Gel gel çıkıyoruz bankadan. Elimizi kolumuzu sallaya sallaya. Az siktir az siktir, yandan vuruyor piç.
Arkanda.
Yandan vuruyor piç. 5 saniyem var, kurtar beni Halil. Halil!
Umut ben de öleceğim. Vur şunları.
Vuruyorum. Ha tamam, diğerleri de. Biz ölüyoruz, ondan sonra geliyorlar.
Benim hareketimi görmek isteyen arkana bak.
Son cephaneyi de al çık abi.
Of bunlar sınırsız da.
Sınırsız değil. Çok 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 alıyorsun, bitiyor. Sen de yeni pistol geldi mi abi, pompalı? Level atlayınca gelmesi lazım.
Ha geldi.
3'e basınca geliyor.
Ha bana Uzi geldi böyle.
Abi şuradan çıkıp gideceksin ya. Niye bu?
Sana geldi mi Uzi?
Yok. Şuradan çıkıp gideceksin aslında. Ne öyle şey.
Uzi gibi bir şey benim. Biri şuna vursun.
Ay, yukarı kata çık.
Bayağı uzun oldu ama olsun.
Ah, değdi ya. Şimdi 720 kalitesinde bunu mal gibi yükleyeceğiz. Sonra buna dislike'ler gelecek abi. Falan filan. O dislike zaten gelecek. Mutlaka bir dislike hangi şerefsiz atıyor bilmiyorum. Gelecek o. Hiç, hiç kusura bakmasın abi. 720 kalitesinde video yüklüyoruz. Adam geliyor.
Kaç kaç kaç.
Amcık gibi dislike atıyor. Hani yorumda da belirtsen şusunu beğenmedim diye olacak.
Aynen.
Aynen.
Salak gibi dislike diyor gidiyor.
Ha. Ah, astronot piçi geldi.
Çektim gittim gelmişti.
Aynen, bir de videoyu izleyip beğenip dislike atanlar var. Onlara hayranım.
Aynen. Amık astronot.
Ne biçim... Ah, ölüyorum. Öldüm piç. Ah be, öldüm.
Amık ben de. Adam seni kurtaracaktı.
Bu iki tane geri zekalı kaldı.
Amık hadi.
Ulan Chance yardım etsene Wolf.
Adamın rehin alacağım tamam.
Tamam.
Takas edeceğim seninle.
Neyse sen şu Chance'ı kurtar. Ha.
Chance mı?
Ha ha.
Siktir et.
Şu kadın bağlarım bir de şansı. Ben mi kaldım tek?
He.
Vallahi mı?
Bir de Chance var.
Yok. Şansı yok ki. Time to escape falan diyor.
Arkanda arkanda. Kaç kaç kaç. Abi kaçsana, önleme doğru gitsene. Kör müsün? Söylettiriyorsun.
Chance'ı şey yap diyor.
Abi boş ver Chance'ı ya. Sonuna geldin zaten bölümün.
Nereye gideceğiz burada?
Kaç kaç aşağıya kaç. Onu da ben mi söyleyeyim?
Amık.
Bravo. Bravo abi. Süpersin.
Nasıl atladım? Lan hadi.
Bunlar da mal gibi merdivenden iniyorlar.
Atlasınlar <laughs> benim gibi.
Kaç saniyen kaldı?
18. 10. Hadi bitirelim.
Hadi.
Nereye gidiyorum lan ben?
Oğlum exit'a gitsene ya. Kör müsün?
Görünmüyor.
Arkana bak arkana. Oğlum geri zekalı mısın lan?
Amık görünmüyor.
Ne görünmüyor abi? Bal gibi görünüyor. Git dümdüz. Git. Git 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 git. Git abi. Kaçtın işte, al.
Dur la. Vuracaktım.
Evet, Halil'in beni sinir edişine artık dayanamadım.
Neyse. Diğer bölüm.
Halil'den de özür <laughs> diliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere.